Cenab-ı Hak cenneti ve İslam'ı meşakkatli şeylerin arkasına koymuş. Oradan geçeceksin, çare yok. Hocam şimdi ben başımı açayım mı açmayayım mı? Açmayacaksın. Neden? Allah açma dediği için. Hocam ben bu sakalı keseyim mi kesmeyeyim mi? İşimden atacak. Kesmeyeceksin. Peygamber Efendimizin sünneti. Yürüyeceksin. E şimdi ben bu işimden, patron diyor ki cuma namazına gitme. Cuma namazına gideceksin. Çünkü Allah cuma namazına git diyor. Senin patronun mu büyük, Allah mı büyük Celle Celaluhu? İşimden olurum. Dünyada bir tane mi iş var? Başka hiç iş kalmadı mı? Hep cumasız iş mi var? Cumalı işçi arayan, Allah Allah diye arayan nice Müslüman iş adamı da vardır. Onu bul. Efendim bizim semtte yok. Öbür semte taşın. Bizim şehirde yok. Öbür şehre git. Bizim memlekette yok. Öteki memlekete git. Göç et. Femen yuhacir fi sebilillah. Allah duygusuyla Allah için hicret edene femen yuhacir fi sebilillah yecid fil ardı muragamen kesira mesela. Allah genişlik verir. Yeryüzünde nice ferah yerler bulur. Dinini esas alacaksın. Dinimi koruyacağım. Korumak için ne yapmam lazım? Şuraya gitmem lazım. Karga peyniri aldı mı dalın üstüne çıkıyor. Tilki yemesin diye. Aşağıda durursa kaptıracak. İmanını kaptırmayacaksın. Tehlikeli yerden tehlikesiz yere gideceksin. Hicret edeceksin, göç edeceksin ama mümin kalacaksın. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar, kaldırırım diyeceksin. Göç edemedim hocam, vize vermiyorlar, izin vermiyorlar, pasaport vermiyorlar. O zaman olduğun yerde sabredeceksin İslam için. Müslüman olarak yaşayacaksın. Her ne olursa olsun. İmtihan. Allah öyle imtihan ediyor. Cenab-ı Hakk'ın işine akıl ermez. Sen benim iyi kulumsun diye zevk-i safa vermiyor her zaman.